Çıkacağım, çıkarak yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben çıkıyorum. Ay, daha bir yürüyorum. Çok tehlikeli kayabilir. Ay çok yüksek bakın. Arkadaşlar şeyler batıyor ama. İyi arkadaşlar düştüm, özür dilerim. Daha öyle bir düştüm ki. Şuradan çıkmamıştım aslında. Çıkacak iyi ya. İstiyor musunuz? Tabii istiyorsanız abone olup like atın. Özür dilerim. Ne? Arkadaşlar kayıyorum lan. Kaydım arkadaşlar. Her yerime diken battı. Şimdi gibi varsa şimdi buradan çıkmamız gerekli. Arkadaşlar bakın çıktık. Çıkacağız. Çıkacağız arkadaşlar. Evet, açık havası tableti atacabilirim. Şurada yüksek giyine bakın. Keşke bir gözüküyor. Şu yüksek giye bakın. Yüksek giye. Şurada yüksekliğe bakın. Yüksekliğe bakın. Bayağı yüksek. Şimdi şurada indireceğim, inmem lazım. Ya şu kaydırak gibi inmek mantıklıdır. Buraya işte hiç olmaz arkadaşlar. Şu İslammış demek ki. Hiç çıktığımız yerden bilmez. Mantıklı. Tam öyle biliyorum. Arkadaşlar ben kayayım. Ama ben kayarım. Vallahi kayarım. Bu şuradaki yerden kayıyorum. Şu şuradaki dikenli yer. İneyim mi? Abone olursanız giderim. Çok düşük. Yavaş yavaş yemekli yemekliğe gidiyorum. Ay, küçük adımlarla gidiyorum lan. Allah Allah kay kayıyorum lan. Kayıyorum arkadaşlar. Özür dilerim, biraz kaydım. Bir de çok kaygan burası. Çok kaygan. Çok kaygan. Şimdi arkadaşlar daha maçlarından indik. Diğer dağımıza çıktık. Şimdi şu dağa çıkalım arkadaşlar. Tamam. Şurada a ne var lan orada? Arkadaşlar şey yokmuş. Burada saatleri geçmişler, öyle bir şey oldu. Arabalar, otopark falan var yanında. Şimdi dağ yamaçlarıyla gidiyormuş. Dağ yamaçları da gezecek. Burayı bilmeyen yoksa gelir. Adı Kocaraklı Park. Parkın adı. Evet arkadaşlar. Şimdi nereye gidecek? Nereye gidelim sizce? Bence kitaplar işte. İsterseniz gelin. Sizi çok seviyorum. Benle birlikte video çekmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz yüz bin abone. yüz bin abone olursak Size para vereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi arkadaşlar. Özür dilerim. Biraz uzaklaşmak pardon. Burada küçük mezarlıklara. Arkadaşlar video bitti. Kendinize iyi bakın. Sağdan soldan çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.